İlk şoku atlattıktan sonra akla gelen ilk soruydu. Kim yaptı? Soruşturuluyor. Ama saldırı daha öncekileri akla getirdi.
Aynı filmi biz Diyarbakır'da görmüştük.
Bunun canlı bomba olma yönündeki şeyleri biraz yüksek. bir Kasım seçimleri de böyle bir sonuç ortaya çıkmasın diye yapılan bir saldırı olarak düşünüyorum.
Patlamadaki ilk izler Diyarbakır ve Suruç'la benzer özelliklerde. Kalabalığın en yoğun olduğu anlarda patlayan bombalar. Tam da istihbaratın Suriye'den yedi canlı bombanın Türkiye'ye girdiği bilgisini aldığı dönemde yaşandı. Peki ama patlamanın arkasında kim ya da kimler var?
Barışa tahammülü olmayanlar en büyük provokasyonu burada yaptılar.
Seçim zamanı özellikle milletin huzurunu bozmak isteyenler hep bu tür terörist eylemleri yapıyorlar.
Herhangi bir güvenlik zafiyetini, mitingle alakalı bir güvenlik zafiyetinin olduğunu düşünmüyorum.
İçişleri Bakanı Selami Altınok saldırının tüm boyutlarıyla araştırıldığını söyledi.